Selamünaleyküm. Arkadaşlar, topraksız tarımın ikinci videosunu çekeyim dedim. Ürünlerimiz hasata gelmek üzereler. Sol tarafı zaten sürekli bahçeye geldikçe hasat ediyoruz. Ayrıca sol tarafta boş kalan yerlere de dört tane salatalık diktim. beş tane daha doğrusu. Dikmemin sebebi de salatalık da oluyor bu topraksız tarımda şaşırtıcı bir şekilde. Şöyle mahsulleri göstereyim. Göbekleniyor ortaları. Şu an göbeklenmedeler ve aynı zamanda büyüyorlar. Şöyle yapalım kamerayı da. Evet. Ürünlerimiz bu şekilde. Şu an tam otuz iki günlük. Ee, bir hafta sonrasında göbeklendikten sonra da normal e, hasata dönmüş oluyor. Tabii biz bunu hobi amaçlı yaptığımız için sürekli bahçeye geldiğimizde piknik amaçlı çıkartıyoruz bunları. Ee, boş kaldıkça yerine yeniden de dikiyoruz. Sürekli e, bir döngü oluşturmak için. Bunlar da salatalık fidelerimiz. Salatalık fidelerimizi de diktim. Ee, bunların da tuttuğunu şuradan anlıyorum. Şuraları çok inceydi, kalınlaşmış, sertleşmişler. Aynı zamanda boy atmışlar. Bir haftalık bunlar. Geçen hafta attım işlerine bunları. İnşallah salatalığımız da olur. Şuradan suyumuzun debisine bakalım. Siz görebiliyor musunuz suyun debisini? Sanırım kameradan yansımadan gözükmüyor. Nasıl köklendiğine bakalım. Birisini çıkartıp şunu çıkartalım. Hay maşallah. Güzelce ne köklenmiş. Tabii ben bunu tek elle geri sokamadığım için şu kenara bırakayım. Sonrasında iki elle köklerine zarar vermeden koyarım yerine.
Tabi aynı zamanda bahçede geçen sene diktiğimiz ee, vişnemiz, daha doğrusu kiraz sanırım. Evet, kirazımız meyve verdi. Kayısımız meyve verdi. Manzarada bildiğiniz gibi. Bunlar da tavuklarımız. Sabah geldik. Kahvaltıyı tavuklarım bize verdi. Dört tane yumurtayla yaptık. Afiyet olsun bize. <laughs> Burada da bizim bir horozumuz var. Ee, onu da yeni aldık. Bakalım yumurta var mı? Yumurta yok. Hepsi yatmışlar. Horoz Bey, uyan bakayım. Ay, maşallah. Tabii çok çalışıyor. on tane tavuk var. on tane tavuğa bir tane horoz aldık. Çok çalıştığından yorgun. Daha önceki tavuklarımızı da hop, şey almıştı. Tilki götürmüştü, teli yırtıp. Tilki götürdüğü için bundan önceki tavukları iyice sağlamlaştırmış babam sağ olsun. Üzerinden de girmesin diye tel çektim ben. Bir de şu altlarını çekeceğim. İnce bu e, kümes telini tilki parçalıyor. Tilkiye de kızamıyorum. Daha önce parçaladığı yer burasıydı. Buraya tahta çaktık direkt. El giriyor. Buradan çıkartmıştı hep tavukları. Parçalayıp orayı. Topraksız tarımda artık e, gelecek haftada hasatı yaptıktan sonra e, şey yapmayı düşünmüyorum artık. Kıvırcık yapmayı düşünmüyorum. E, domates ile salatalığa geçeceğim. Domatesle salatalık üreteceğim topraksız olarak suda. E, bir de bunu deneyeceğim. Bunun değerleriyle e, oynayacağım. Şu an zaten E C değerimiz bin altı yüzde. Onu bir ölçelim beraber E C değerimizi. Şöyle <clears throat> bakalım. Şuradan ölçelim. E C değerimiz bin yedi yüzdeymiş, evet. bin yedi yüzde E C değerimiz şu, şu an. pH'ımız ne alemdeymiş? pH'ımıza bakalım. pH'ımız da altı yüz, beş yüz düşüyor, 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 çıkıyor sürekli.
pH'ımız da sekiz yüz elli beşte. Aslında pH'ımız yüksek biraz. Yani yedi yüzde falan olsa daha iyi olur aslında ama pH'ı da düşürtmeye uğraşmak istemiyorum açıkçası. Zaten e, büyüyor mahsullerimiz. E, haftada bir sefer geliyoruz. Yani bir de öyle bir durum var bahçeye. Bir sefer geldiğimiz için e, fazla da uğraşamıyoruz. Serayı kurduğumda meraktan sürekli e, geliyordum haftada iki sefer, üç sefer. Yani durmasam bile kontrol edip gidiyordum. Şu an onu da yapamıyoruz tabii. E, yasaklarda kalktı. E, yasaklarda da kaçak göçek geliyorduk buralara. Şu an için hiçbir sorun yok. Her şey yolunda devam ediyor. Hava kapalı bir hava var. E, hafiften de rüzgarlı. Arada güneş açıyor ama genellikle e, bir yağmur havası var. Yağmur bekliyoruz. Yani gündüz olmasa şeyde. Evet, bizim delikanlı horozumuz çıkmış. Maşallah, yürüyüşe bak. Yavaş yavaş. <laughs> Tabii her delikanlının bir gelişi var değil mi? Horoz Bey. Ben Bolu'dan getirdim bu horozu. Ee, Bolu'ya kampa gittik arkadaşımla. Ee, Kartaltepe Kayak Merkezi'nin altında bir dere kenarında e, hem balık tutup hem de e, kamp yaptık. Bunu almıştık iyice e, stres atmak için. Orada gelirken e, böyle bir bahçe vardı yine bizimki gibi böyle uğraşan bir amca. Horozu gördüm işte, satar mısın falan. E, sıkı bir pazarlıkla aldık horozu. Aklımdaydı zaten tavuklarımıza da horoz almak. Böyle aldık horozumuzu da. Horoz Bey yol ver bakalım. Şimdi bahçe e, iki kat şeklinde. Biz verimli olarak sadece bahçenin altı yüz metrekaresini kullanabiliyoruz. Çoğu yerini kullanamıyoruz yamaç olduğu için. Düz dediğimiz yerleri kullanabiliyoruz sadece. Serayı ve e, kümesimiz ve e, diktiğimiz e, meyve ağaçları aşağı tarafta. Bostanımız yukarı tarafta. Terelerimiz tohuma geldi. Terelerden tohum almak için e, bıraktık. Terelerimizi hasat etmiştik. Maydanozlarımız geç çıktı. Büyümesini bekliyoruz. Bu tohum maydanoz geç çıktı.
Burada da ıspanaklarımız vardı. Komple topladık ıspanakları da. Bunların da tohuma gelmesini bekliyoruz. Arka taraftaki ıspanaklar, yeni çıkanlar var. Geç çıkanlar. Onları da bugün toplayacağız. Kıvırcıkları da e, üç yüz tane sipariş etmiştik. Ucuz oluyordu. Çünkü üç yüz tane de aynı paraya geliyordu bize. E, fidesi. Bize zaten elli dokuz tane lazımdı. E, biz geri kalanını bahçeye diktik. Bahçeye dikenlerin boyları bunlar. Toprakta olanları. Gübreli verimli toprakta hem de bir de yağmurlu bağrı. Boyları bu kadar işte. Şeydekini gördünüz, seradakini. Domateslerimiz var burada. Domates bostanımız. Burada biberlerimiz var. Biberlerimizden verim alamıyoruz. Şöyle verim alamıyoruz biberlerimizden. E, büyümüyorlar bir türlü. Şurada iyi biber oluşmuş. E, aradaki biberler bunlar. Kabak ve fasulyelerimiz var. Burada da ektiğimiz kıvırcıklar var. Bu tarafta fasulyelerimiz var. Orada da keza fasulyeler, arka tarafta mısırlar. Burada da soğanlarımız ve boş kalan yerlere yine kıvırcık dikmiştik, kıvırcıklarımız. Ama tabi e, topraksız tarımda yetiştirdiğimiz kıvırcıklarımız e, daha güzel, daha verimli, e, daha çabuk oldu. E, hiçbir sorunumuz kalmadı onunla ilgili. Jeneratör çalıştırıyor yan komşu da. Ee, oraya evini yapıyor. Biz evimizi yapmıştık zamanında, baraka şeklinde, ama o biraz daha profesyonel yapıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bizim Burak Güneş de geliyor. Arabasını gördük. Bizim arkadaşımız, o da ailesiyle bizi ziyarete gelecekti. Şu an o da geliyor. Evet. Arkadaşlar yayını kapatıyorum, arkadaşım ailesiyle geldiği için. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.